Babatorik.
Herkese merhabalar. Euro 2012 Avrupa Şampiyonası elemelerinde A grubu mücadelesinde grubumuzdaki karşılaşmada Kazakistan Azerbaycan'ı konuk edecek. Kazakistan tarafına baktığımızda şu anda grupta sonuncu sıradalar. Henüz gol dahi atamadılar. 5 maçta 5 mağlubiyet aldılar. Azerbaycan ise oynadığı 4 karşılaşmada bir galibiyet aldı ki o galibiyet de bize karşıydı. Çok büyük bir sürprize imza attılar Bakü'deki mücadelede. Bizi 1-0'la geçmeyi başarmışlardı. Tek galibiyetleri de bu karşılaşmaydı. Onlar da grupta 5. sıradalar. Baktığımızda iki takım da tabii ki bu gruptan çıkma şansları pek yok. Tamamen bir prestij mücadelesi olacak bu iki takım arasında. Azerbaycan aslında Kazakistan'a oranla biraz daha iyi bir takım ama Kazakistan da kendi sahasında oynayacak. Kendi saha ve seyirci avantajı olacak. Bu nedenle ben karşılaşmayı çok ortada görüyorum. Çok denk bir mücadele olacaktır. Alt üst bahsine baktığımızda benim çok fazla ön plana çıkarabileceğim bir bahis yok. Karşılaşma alt da bitebilir, üst de bitebilir. Her iki durumda beni şaşırtmayacaktır. Taraf bahsi olarak sistem kuponlarda biraz riske girerek sistem kuponlarla değerlendirmek üzere bir beraberlik denenebilir. Denk güçleri mücadelesinden bir beraberlik çıkabilir. Özetlemek gerekirse alt üst bahsinden çekinerek taraf bahsi olarak beraberlik diyorum.
Babatorik.